Yapıyorum. Kaydı durdurmak zorunda kaldım. Evet. Surge alacağız hadi. Surge, Surge be. Ay bu arada ben bilgisayar falan oynamıyorum. Telefondan oynadığımdan dolayı böyle oluyor yani. Hayır gel gel, hayır gel gel gel, hayır gel. Gel çok iyi oynayamıyor bu arada. Hiç oynayamıyor.
Az kaldı. İşimiz birazdan biter.
El Primo bana vurursa ölürüm bu arada. İki kişi sıkıştırdı. İki kişi sıkıştırdı. Gale'a yardımcı olmam lazım. Gale geliyorum. Gale geliyorum Gale. El Primo git. El Primo oradan gelir. Git lan.
Seni takip ettirmeyeceğim.
Sallan beni.
Düşünmüyorsun.
Uçtum şükür. Hemen Gale'ımızın yanına gidelim.
Bunlar senin hak etmediğin.
Evet gençler, görevimizi yapıyoruz. Görevimiz 3 savaş kazan ve 9 düşman yok et ama ben düşman yok edemiyorum. Sorunumuz bu. Hayır yapma ya, yapma ya, yapma. Hadi ya.
Senin bunu koruman gerek.
Gençler yapamadık.
Alıp kaçtın değil mi? Beni yalnız bıraktın.
Evet buradan 160 alalım.
Bu cezası
Evet gençler, görevimi tamamlayıp bir tane görevimi tamamlasam yeterli olacak çünkü video çok uzamasını istemiyorum. Zaten 1 dakika olmuş. 1 dakika 49 saniye. Daha var ya. İkinci görevi de yapabilirim. Frank merhaba. Ben şunları alıp kaçayım. Bay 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 bay. Bay bay Frank, sal beni, öldürürsün. Selam aleyküm Poco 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 Poco.
Öldürmediğime dua et.
Ölürsün ölürsün ölürsün. Bu arada sen ölürsün ölürsün ölürsün. Nasıl öldürmeyi başarıyorsun ya, ben bilmiyorum. Hayır ölme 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 Agi, ölme ölme. Ya Agi ya, o 9, sen 9 seviyesin, o 2 seviye ya. Neyse. Gençler çok fazla zorlanıyorum. Çünkü Janet kaç seviye? 15 seviye mi? Biliyorsunuz ben telefonumla oynadığımdan dolayı internet de olmadığından dolayı çok donuyor. Yani ondan dolayı oynayamıyorum. Şuradan kutuları alalım ve kaçalım kaçalım kaçalım. 8 bit selamünaleyküm. Ben şunu alıp gideceğim. Dilenci değilim, yanlış anlamayın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim.
Gençler takım arkadaşım öldü. Bunu beklemeyeceğim çünkü çok zorlu oluyor. Gençler ya tek kaldım. Ama yapacağım ben bunu. Bir tane al. Hadi hayır. Ölme ölme sakın diyorum.
Aşiret geliyor.
Evet şimdi zor durumda kalır kalmaz uçacağız. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şurada ben bir bombardıman saldırısı yapayım. Evet gençler. Hadi ya bir kere birinci olalım ya. Evet arkadaşlar birinci olduk. Videomuz 4 dakika sürmüş. Evet görevimiz bitti. Bugün sizlerle birlikte ne diyor Brawl Stars. Bu arada yeni hesap, yeni telefon aldım, ondan dolayı ilk videolarımdayım. Yorum yapmayacağım. Evet gençler kutumuzu açalım. Sizin şansınıza, sizin şansınıza gel. Sizin şansınız bu kadar iyi olmasına rağmen olmadı. Gençler şimdi şu anda canlı yayın çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Ne?
Evet gençler bu ikinci videom olacak. Tekrar söylüyorum, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. 9 düşman yok edip ben elmas kapmacada bir el oynayıp geliyoruz arkadaşlar da.
Türkler geldiğinde
Ben şey yapmayacağım. Evet bugün sizlerle evet ben niye bugün sizlerle birlikte diyorum. Arkadaşlar çok şaşırıyorum.
Benim acilen güvenli bir yer bulmam.
500 abone olunca
Ne bakıyorsun çocuğum?
demiştim ki yüzümü göstereceğim.
Sana dışarı hadi.
İnşallah yaparsınız gençler, ben ne diyeyim yani.
Hadi siz de
Sizin de kanalınız olursa ben de sizin kanalınıza abone olurum.
Hadi oğlum acele et.
Evet arkadaşlar, görevim şey olduğundan dolayı gidiyorum. Şunu öldürmeden durmayacağım. Amına koyarım. Ananı ya, niye küfür ettim ben ya şimdi videoda. Neyse. Arkadaşlar. Ana, oy. Rabbim ya Resulallah salın beni.
Sana ulaşmak çok zor oldu. Sonunda telefonunu açtın. Senden ufak bir ricam olacak. Tabii ki karşılığını alacaksın.
Gençler
Ne mi istiyorum?
ben kazanmanın derdinde değilim. 9 savaş öldürmeye derdindeyim.
Arkadaşlar hadi ya. 36 leşi ne güzel ya. Videomuz 6 dakika olmuş. Gençler, uzun video çekmemi de istiyorsanız söyleyin. Bu arada çekerim.
Çekmeye başladı.
Ha, olmadı. Neyse. Kazanamadık ama yine de kesin görevimi yapmışımdır. Yo, bir tane öldürüm almış. Gençler, bu kadar uzadığından dolayı çok özür diliyorum. Uzun video çekmeyecektim.
Galiba Amerikalılara gidiyor.
<clears throat> Sesim gitti ya. Oo. Size Sam'i de göstereceğim. Sam çok güzel bir karakter bu arada. Videomuz 15 dakika falan olabilir.
Hadi Allah'a emanet.
Videomu sevdiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim de. Çünkü ben kanalım yeni.
Nasıl ya? Galiba başına gelecekleri
Herkes diyor ki benim kanalım yeni, bari ben de diyeyim, ben de like alayım aga.
Sizlerin Kürtçülüklerinde onlar işte.
Gençler, burada gaz varmış. Ya o oyun çok takılıyor aga.
Yanımıza geldiler ya.
Takılmıyor da duvardan geçemiyorum. Şöyle yapamıyorum yani. Çok zor oluyor.
Kıbrıslı lavukları.
Bilgisayarda olsa çok iyi oynarım da bilgisayarda yakında alacağız.
Anladım. Ne tarafa doğru gidiyormuş peki? Geçit barajı.
Arkadaşlar hayır hayır, uç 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 uç.
Çiğdem.
Ha, uçtum, kaçıyorum. Hadi aga hadi hadi, son anda uçtum. Son anda kaçtım, son anda kaçtım aga ya.
Yakalanınca da böyle. Bu sefer öyle kolay olmayacak gerek. Bu sefer paçayı kurtaramayacak.
Komutanım, baraj şurada. Bu doğrultuda hızlı hızlı gidersek
Ya gençler çok iyi bastırdılar.
Güneybatı.
Daha doğrusu ben şimdilik oynamıyorum. Sadece ben şey yapacağım yani.
40 dakika değil 20 dakikada orada olacağız. Haydi bakalım.
Ya. Ya her yerde pusucu ya burada. Pusucu karakterleri hiç sevmiyorum. Videonun 10 dakika olabilmesini bekledim ve maç bitti. Kesin bir kişi öldürmüşümdür ha. Ya öldürmedim mi? Nasıl ya? Evet gençler, videolarımı beğeniyorsanız like atın. Başka diyecek hiçbir şeyim yok. Ben eski videolardan yani çok güzel bir şeyler yapamam.
Ben geldim sayılır, bekliyorum.
Ama çok yakında yani, çok yakındayken yani bir iki yıl sonra çok daha iyi videolar sizi bekliyor. Çok daha iyi. Çok ama çok daha iyi.
Yani yüzümü göstereceğim 500 bin abonede. Yani 500 abonede, dur, 500 bin değil. 500 bin siz atmazsınız. Buna eminim. 100 bin like'ta da size özel bir şey geliyor. Bir özel bir video atacağım. Ama bak, o video herkes sevinecek çünkü çok iyi bir video atarım ben. Öyle dandik videolarla atmam. Evet arkadaşlar, bir leşimizi de aldık bu arada. Şu bulu da keselim. Ben buradan korkmuyorum. Abo. Of be. Videomuz 10 dakika oldu yani. Videoyu durduracağım. Şimdi birazdan şu görevimi bitireyim. Arkadaşlar bizim adam monitörü söktü götürüyor. Geliyorum, geliyorum Gaz. Seni kurtarmaya geliyorum. Selamun aleyküm selame.
Babaya şu sandığını da al.
Barış.
Ha Barış.
Sana ver.
Evet, sandığı ver oğlum.
Evet gençler, birazcık durmak zorunda kaldık. Neyse. Hadi ya, hayır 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 hayır. Evet, kazandık. Ben bu arada en berbat oynadığım karakter Janet olabilir. En berbat oynadığım karakter Janet olabilir. Evet, size. Şimdi size nasıl en güzel oynadığım karakter bu arada Griff demiştim. Galiba Griff demiştim ama ben Byron oynarım. Byron'da da alırım. Bir yer oynayalım. Tek hesaplaşma. Byron'dan daha kötüsünü oynayamam.
Neden öyle oğlum?
Git de ver. Ya. Oy Barış, oy, oy Barış, oy, oy Barış, oy. Gidip geri git. Gelirsem orası senin kafan kırarım.
Oy Kerem oy. Oy.
Evet gençler, burada Byron çok iyi karakter.
Açma ha. Barış'ın Kerem'in o.
Bazıları
Kerem onu yıkıyor.
Ne? Slayer benden. Ya
O şible ha şey.
Bekle.